İktidar yanlış ekonomi politikaları sonuçlarından kendisini sıyırarak kiracı ev sahibi kavgalarına yol açmış, kardeşçe yaşama özen gösterdiğimiz toplumumuzu derinden etkilemiş ve adliyeler birçok uyuşmazlık davasıyla kilitlenmiştir. Hazine ve Maliye Bakanımız büyük şehirlerde kira fiyatları düşüşe geçti diyor. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan ise Türkiye'nin kira fiyatlarında özgün bir artış yaşadığını dile getiriyor. Hangisine inanacağız anlamak mümkün değil. Merkez Bankası Başkanı açıklamasına ekleme olarak İstanbul Manhattan'dan pahalı olur mu? Biz İstanbul'da ev bulamadık. Müthiş pahalı. Annemlere yerleştik. Onların yanında kalıyoruz diyerek aslında ekonomiye sitem ediyor veya ülkeden bir haber turist Ömer misali şaşkınlığını gizleyemiyor. Gerçekten bu haberi ilk gördüğümde Zaytung kanalının bir haberi sandığımı belirtmek isterim. Şimdi duruma bir de şöyle bakalım. Merkez Bankası Başkanı Manhattan İstanbul karşılaştırması yaparak ev tutmanın zorluğundan bahseder hale gelmişken vatandaşımız ne yapsın?
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Şimdi neredeyse ekonomide sorun yok. Türkiye pahalı diye işin içinden çıkmaya çalışacaksınız. Vatandaşımız akıl dışı ekonomi politikalarınızın getirdiği acı reçetenin bedelini iliklerine kadar hissederken bari vatandaşımızın sabrını taşırmayın. Bu arada karşılaşmayı Manhattan İstanbul üzerinden yapmaya gerek yok. Bunun sebebini en iyi sizin bilmeniz lazım. Bir gün Manhattan'da da birileri faiz sebep, enflasyon sonuç derse karşılaştırmayı o zaman yaparsınız.